BirGün T V'den merhaba değerli izleyenler. Bugün on iki Eylül. Bundan tam kırk üç yıl önce Türkiye hafızasına derin bir kara lekeyle uyandı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri, emperyalist ve faşist darbesi ülkeyi bambaşka bir yere sürükledi. Bugün darbenin izleri halen ülkede sürüyor. Öte yandan on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin izleri sürüyorken on iki Eylül bizim yalnızca bir tarih olarak akıllarımızda kalmadı. Unutmadık ki hatırlayalım dediğimiz bir tarih olarak akıllarımıza kazındı. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisiyle bugün on iki Eylül'ü konuşacağız. on iki Eylül'de neler yaşandı, on iki Eylül'ün zeminini neler oluşturdu ve on iki Eylül'ün bugüne olan yansımaları neler oldu, bunları konuşacağız. BirGün yazarı değerli Bülent Forta yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Forta.
Merhabalar, teşekkürler.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz dönemin önemli tanıklarından bir tanesisiniz.
Hı hı.
on iki Eylül'e neler zemin oluşturdu, yapı taşları nasıl gelişti, biz on iki Eylül'ü neden yaşadık?
Şimdi on iki Eylül'ün üstüne evet kırk üç sene geçti. Bazı şeyler hafızamızdan silindi ama bazı şeyler de varlığını çok canlı biçimde sürdürüyor. Şimdi on iki Eylül'ü niteleyen birkaç tane iş var aslında. Birkaç tane o günden bugüne kalmış meşhur söz var. Aslında o sözlerin dokusunu çözümlediğiniz zaman on iki Eylül'e kadar ne yaşandı, on iki Eylül niye olduğunun yanıtlarını da verebiliriz. Bunlardan birincisi on iki Eylül günü o zamanın e, Amerikan başkanı olan Carter'a e, güvenlik danışmanı Brzezinski on iki Eylül'ü haberdar eder ve eğildiği zaman kullandığı cümle şudur: Your boys have done it. Yani bizim çocuklar darbe yaptı. Yani dolayısıyla Amerikan emperyalizminin bir darbesidir. E, ve bu, bu lafla da kanıtlanmıştır. Dolayısıyla on iki Eylül'ü karakterize eden birinci nokta onun bir e, Amerikancı darbe olmasıdır. Yine o günlerin en meşhur ikinci lafı, o zaman TİSK Başkanı olan Halit Nari'nin bugüne kadar işçiler güldü, bugünden sonra biz güleceğiz lafıdır. Dolayısıyla on iki Eylül'ün bir halk düşmanı ve bir işçi düşmanı, bir askeri darbe olduğunu ortaya koyar. Yine on iki Eylül olduktan sonra Kenan Evren bir konuşmasında biz burada konuşmasaydık Terzi Fikri konuşacaktı der.
Bu da on iki Eylül'ün halkın kendi kendini idare etmesi konusundaki faşist karakterini ifade eden bir cümle olarak e, algılanabilir. Buna bir sürü buna benzer laf ekleyebilirsiniz. Asmasak da beslese miydik diye bir faşist e, bakış açısı ya da en veciz ifadesiyle M H P davasının iki nolu sanığı A G Oktay Güner'in fikirleri iktidarda biz hapisteyiz diye on iki Eylül'ün faşist zihniyetini çok veciz bir şekilde ifade ettiği bir lafı da ekleyebiliriz. Şimdi Türkiye on iki Eylül'e nasıl geldi? on iki Eylül ne oldu ve bütün bunlar neden yaşandı sorusunun yanıtı aslında çok net. on iki Eylül bin dokuz yüz altmış beşlerden beri yükselişte olan bin dokuz yüz yetmiş bir on iki Mart muhtırasıyla kısmen akamete uğrayan devrimci hareketlerin yükselişini, Türkiye'deki halkın e, uyanışını kesmek, bunu bastırmak ve e, böylece egemen sınıflara bir e, yol çizebilmek için yapılmış bir darbe. Aslında on iki Eylül'e uzanan döneme bakacak olursanız, işte önce on iki Mart darbesi, on iki Mart darbesinde bir tür on iki Eylül provası görebiliriz. Daha sonra yine yükselmeye devam devrimci hareketleri bastırmak için yoğun bir faşist saldırıların olduğu bir dönem oldu. Bu faşist saldırıların içerisinde okul işgalleri, aydınların öldürülmesi, Alevi mahallelerinde Sivas, Çorum gibi katliamlara kadar uzanan bir iç savaş yoluyla devrimci uyanışı bastırma diye ifade ettiğimiz, bunu Amerikan Harp doktrinlerinde, kontrgerilla teorilerinde gördüğümüz bir iç savaş süreci olarak da e, görebiliriz. O günün deyimiyle önce ordu devreye sokuldu sıkı yönetimlerle. Bu devrimci mücadeleleri bastırmayı beceremedi. Türkiye'nin her tarafında e, devrimciliğin, solculuğun yükseldiği bir dönem oldu. Arkasından sıkı yönetim yaygınlaştırıldı. Orduyu sıkı yönetime zorlayan çeşitli faşist katliamlar gündeme geldi. Ve daha sonra ordu iktidara el koyana kadar da bu süreç derinleşerek devam etti. Niye ordu iktidara el koydu? E, bunun nedeni çok basit. Çünkü bu ülkede Amerika'nın emperyalizmin çıkarları karşısında buna karşı mücadele eden devrimci hareketler halk kitleleri içinde e, kök salıyordu. Aynı zamanda o yıllar Soğuk Savaş yıllarıydı ve dolayısıyla Sovyet yayılmacılığına karşı bir Harp doktrininin uzantısıydı bu. Aslında e, genellikle sağ-sol çatışması olarak nitelendirilen şey aslında bir özel harp taktiğiydi. Ve esas orijini de Amerika ayaklanmaları bastırma harekatı diye ifade edilen işte Galula gibi teorisyenlerin ortaya koyduğu bir şeyin pratikte uygulamasıydı. E, ve dolayısıyla devrimci hareketler sıkı yönetimlere, faşist saldırılara rağmen engellenemeyince bir as açık faşist diktatörlükle bu devrimci uyanışı bastırmak istediler. Sadece devrimcilerin bastırılmasıyla sınırlı bir şey de değildi on iki Eylül. Aynı zamanda devrimcilere alternatif olacak e, İslamcılık gibi, milliyetçilik gibi akımların da önünün açılmasına yol açtı bu. E, binlerce insan işkenceden geçirildi, idam cezaları, bütün örgütsel yapıların ortadan kaldırıldığı, anayasanın değiştirildiği, işçi haklarının budandığı, halka karşı her türlü kötülüğün bir yasal forma kavuşturulduğu, baskı ve zorla kabul ettirildiği bir açık faşist diktatörlük dönemiydi. O günden beri Türkiye e, bu on iki Eylül'ün izlerini silmeyi çok fazlasıyla beceremedi. on iki...
Peki şunu sorsam size araya girerek.
Hı, buyurun.
Şimdi halk düşmanı bir darbe olduğunun altını çizdiniz. Emekçilere düşman bir darbe olduğunun altını çizdiniz.
Hı hı.
Aynı zamanda emperyalist bir darbe olduğunu da vurguladınız.
Hı hı.
Şimdi bir de yaşananları dile getiriyordunuz.
Hı hı.
İşte binlerce kişinin hapise atıldığı, milyonlarca kişinin hakkında soruşturmaların açıldığı, insanların vatandaşlıktan çıkarıldığı bir süreç gördük biz on iki Eylül döneminde.
Evet. Hı hı.
on iki Eylül'de e, içeride farklı, dışarıda farklı bir tablo mu görüyorduk biz, yoksa içeride yaşananlar dışarıda yaşananlarla aynı mıydı?
Ya içeride dışarıda diye ifade ettiğinizden herhalde hapishanelerde olanlarla normal hayatta olanları.
Hı hı.
Ya şimdi <laughs> dışarısı için belki çok fazla fikir ifade edemiyorum. Çünkü ben on iki Eylül'de tutuklandım.
Hı hı.
Yaklaşık on bir yıl cezaevinde kaldım. Ee, ve e, on iki Eylül'ün cezaevleri normal cezaevi kavramının dışında yerlerdi. Bir toplama kampını adland-, e, olarak nitelendirilebilir. E, İşte cezaevlerinde de insanların hayatlarını kaybettiği, uzun açlık grevlerinin, uzun direnişlerin yapıldığı bir dönemdi. Ama e, aynı içeride bizim başımıza gelen şeyler aslında dışarıda da bütün özgürlüklerin budandığı, insanların terörize edildiği, grevlerin yasaklandığı, hak arayışlarının bastırıldığı bir dönem olarak yaşandı. E, ve dolayısıyla bir yandan bunlar olurken bir yandan da bugüne kadar uzanan işte dinciliğin, milliyetçiliğin önünün açıldığı bir süreç oldu.
Aslında bir şey inşa etmeye çalışıyorlardı. Hani siz az önce şöyle de söylediniz.
Hı hı.
Grevlerin baskılandığı, emek örgütlerinin adeta önüne ket vurulmak istendiği, öğrenci hareketlerine darbe indirilmek istendiği gibi.
Hı hı.
E şimdi günümüz Türkiye'sinde de biz benzer hareketleri, benzer dinci, gerici kuşatmayı görüyoruz.
Hı hı.
on iki Eylül'den bugüne neler kaldı?
Ya şimdi bir kere şöyle söyleyeyim, bugünkü mevcut iktidar aslında bir on iki Eylül çocuğudur. Yani on iki Eylül'ün yarattığı ortamın çocuğudur. E, bunun birinci adımı on iki Eylül döneminde e, Aydınlar Ocağı vasıtasıyla Türk İslam sentezi ideolojisinin devletin resmi ideolojisi haline dönüştürülmesiyle başladı. Siz bakmayın on iki Eylül'ün öyle Atatürkçü geçinmesine falan. on iki Eylül baştan itibaren dini bir tür e, sol sosyalist gelişmenin önünde bir barikat olarak kullanmış ve bu laikliğin, İmam Hatip okullarının açılmasının falan öncülüğünü yapmış, bu adımları atmış bir siyasal rejimdir. Onun başındaki o Atatürkçülük vesaire tür ifade edilen şeyler tamamen yani moda deyimle takiyelerdir. Esas olarak bu inşa edilmiştir. Daha da önemlisi, bugün Türkiye'yi idare eden iki tane büyük parti, bunlardan bir tanesi A K P, bir tanesi M H P, on iki Eylül öncesinin marjinal partileridir. Yani A K P'nin atası olan Milli Selamet Partisi yüzde beş altılar, M H P yüzde ikiler civarında oy alan iki tane partidir. Dolayısıyla bunların bugün rejimin ana taşıyıcısı, ana iktidarına taşınması esas olarak on iki Eylül'ün düzlemiş olduğu alandan gelir. Sadece bu da değil, aynı zamanda on iki Eylül'ün hemen sonrasında yaşanan özel liberalizmi, özel, özel liberalizmiyle beraber Cumhuriyet'in bütün ekonomik kazanımlarının ortadan kaldırılması, örgüt fikrinin bütünüyle birey, birey olamadıkla falan çürütülmesi, yani hem ideolojik hem ekonomik hem sosyolojik olarak e, bugünkü iktidarın taşlarını döşemiştir. on iki Eylül'ün en sevilen örgütü örneğin Fethullah Gülen örgütüdür. Yani on iki Eylülcülerle çok iç içe, dolayısıyla hep on iki Eylül'ün himayesinde büyümüş ve dolayısıyla iktidara kadar e, tırmanabilmiş olan örgüt Fethullah Gülen örgütüdür. Dolayısıyla bu on iki Eylül aynı zamanda Türkiye'nin dünya konjonktüründeki koordinatlarını da belli etmiştir. Doğrudan doğruya bir emperyalizmin güdümünde bir ülke olmak. Bunun on iki Eylül döneminde bir sürü izi vardır. İşte NATO'nun askeri kanadına girilmesi, General Rogers'la Kenan Evren'in ilişkileri, e, onun dışında özelleştirme furyasının önünün açılması. E, baktığınız zaman bugünkü mevcut rejim Zihniyet olarak da on iki Eylül'ün getirdikleri olarak da on iki Eylül'ün çocuğudur denebilir. E, bakmayın siz işte askeri darbelere karşılık falan üzerine konuşulmasına. Örneğin bugün iktidar ortağı olan M H P'nin bütün marifeti on iki Eylül'den önce bir askeri darbeyi zorlamaktır. Sokakta yürüttüğü şiddet, aydınların öldürülmesi, işte Alevi mahallelerine Maraş gibi katliamlar falan hep orduyu sıkı yönetime ve dolayısıyla bir askeri darbeye sevk etmek için yapılmış şeylerdir. Ve asıl mayasını darbecilikten ve özel e, harpçilikten alan bir siyasal akımdır. E, ama Türkiye'de öyle bir bilinç çarpıtılması oldu ki daha sonra işte askeri vesayet, darbeye karşıtlık falan filan. E, demokrasinin D'siyle alakası olmayan siyasal akımlar kendilerini bir darbe karşıtlığı e, kisvesi altında demokrat göstermeye çalıştılar. Bugün geldiğimiz nokta itibarıyla ben on iki Eylül mahkemelerinde yargılandım, idam cezası aldım. Ama bugünkü mevcut yargılamalara baktığınız zaman on iki Eylül yargılamaları bile daha rasyonel yargılamalardır. Bugünkü gibi gizli tanıkların, bugünkü gibi hiç alakası sonuçların olmadığı yargılanmalardır. Hukuk on iki Eylül'de zaten tepelenmişti. Şimdi çok daha geri geriye gitmiş vaziyette. İşçi hakları çok daha geriye gitmiş vaziyette. Ve en önemli şey şudur on iki Eylül'den bugüne kalan. on iki Eylül öncesi siyaset halkın kendi kendini yönetmesi için toplumun bütün dokularına yayılmış bir e, toplumsallaşma pratiğiydi. Bugün ise siyaset yukarıda tek adamın yaptığı, yanında iki üç tane danışmanıyla ülkeyi idare ettiği, muhalefet partilerinin de tek adam rejimleri gibi sadece genel başkanları ve etrafındaki birkaç danışmanla siyaset yaptığı, halkın siyasetten tamamen soyutlandığı, siyasetin kriminal bir hale getirildi. Aman örgüte bulaşma, aman örgütlenmeyelim, aman sokağa çıkmayalımla bir hak arama ve bir mücadele pratiğini dışta bırakan bir siyasi zihniyet çıkmıştır. on iki Eylül'ün bu topluma yaptığı en büyük kötülük de budur. Çünkü siyaset insanların kendi geleceklerine sahip çıkma duygusudur. Bu köreltilmiş, bu bastırılmış ve bu kriminal bir hale getirilmiştir. Cumartesi annelerin hak arayışını görüyorsunuz. Sanki bir terör eylemi gibi ya da bir e, çevreci hareketi görüyorsunuz, bir vatan hainliği gibi. Örgütlenmeye çalışan herkes bir e, kalkışma gibi. Gezi'yi görüyorsunuz, Gezi gibi son derece meşru ve barışçıl bir toplumsal mücadele pratiğinin bir cezai şey haline dönüştürülmesi. Bunlar aslında hep on iki Eylül'de egemen sınıfların öğrendiği, bugün de bugün mevcut iktidarlar eliyle sürdürdükleri bir pratik olarak okunmalıdır. Eğitim sisteminden siyasal partiler rejimine, anayasadan toplumsal örgütlenmelere kadar bugün on iki Eylül izlerini hayatımızda yaşıyoruz.
Peki tüm bu anlattıklarınız gibi olumsuz durumlar aslında, bir rejim inşası aslında Türkiye'yi kuşatmışken, sarmışken halk nasıl bakmalı bu durumlara, halk nasıl okumalı bunu ve nasıl bir mücadele pratiği geliştirmeli?
Ya bunun çok net bir yanıtı var aslında. Yani şimdi bugüne kadar özellikle e, siyasi partiler, düzen partileri, muhalefet partileri halkın sadece sandıkta oy vermeyle sınırlı bir siyasi pratik yürütmesini ortaya koyuyorlar. Bizim başlangıçtan beri karşı çıktığımız şey budur. Yani mücadele diye ifade ettiğiniz şey sadece sandıkta, sadece siyasetin e, böyle e, elit tepelerinde yapılabilecek bir şey değil. Siyaset her yerde. Kadın mücadelesinde, çevre mücadelesinde, öğrenci mücadelesinde. Dolayısıyla hak mücadelelerini örgütlemeyen, bunun üzerine yükselmeyen herhangi bir siyasal zeminin istenilen sonuçları yaratabilmesi mümkün değil. Çok meşhur bir deyim vardır sol jargonda, burjuva demokrasisi denir. Burjuva demokrasisi halka burjuvaların bahşettiği demokrasi değildir. Burjuvaziye rağmen elde edilmiş, burjuvazinin öyle yönetmek zorunda kaldığı, halkı demokrasi dışında yönetemeyeceği bir rejimi tanımlar. Bugün de halk bütün bu kötülüklere rağmen Türkiye'de hiç de küçümsenmeyecek bir devrimci birikim de vardır. Bir demokrat birikim de vardır. İşte yirmi iki yıldır bir siyasal İslamcı rejimin altındayız. E, solun çeşitli kesimlerinin kafa bulanıklarını bir kenara koyun. E, yirmi iki yıldır bütün devlet imkanlarıyla, bütün uluslararası desteklerle, Avrupa Birliği'nden Amerika'ya kadar e, bütün imkanları kullanarak, dini kullanarak, hileyi, desiseyi kullanarak yine de halkın çok büyük bir bölümünü teslim alamamış vaziyetteler. Sorun esas olarak halkın kendi çıkarları için örgütlenme pratiğini geliştirmesi ve derinleştirmesidir. Ha, seçimler bunun bir parçasıdır, sandık bunun bir parçasıdır ama asla kendisi değildir. E, dolayısıyla bugün yapılması gereken şey on iki Eylül'ün elimizden aldığını yeniden ellerimize almaktır. O da siyasetin toplumsallaşması ve halkın kendi kendini yönetme fikrinin ete kemiğe büründürülmesidir. Meşhur bir laftır, herkes kendi için yönetir. Egemenler kendileri için yönetiyorlar. Halk kendi kendini yönetirse de kendi için, halk için yönetecektir. on iki Eylül bu fikri öldüremedi. Bir sürü şey tahrip etti, bir sürü şey geriledi ama Türkiye'de hala bir devrimci birikim, bir direnç e, iradesi her yerde bugün varlığını sürdürüyor.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Forta.
Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli şeyler aktardınız bize. BirGün yazarı Bülent Forta ile on iki Eylül askeri, emperyalist ve faşist darbesini ve bu darbenin bugüne yansımalarını konuştuk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.